Aslan. Yavrum. Hani düşünelim demiştik ya. Ben kararımı verdim. Bu doğum gerçekleşmeyecek tamam mı? Biz seninle daha dün ne karar aldık? aslan bir karar almadık ki senin daha iki günümüz var düşünecektik. ya nereye düşünüyoruz ya, ya ya nereye düşünüyor Allah'ım ya yapsın. ya kızım bak bu çok hassas bir konu tamam mı senin için tamam. özellikle hassas tamam. bir konu ben evet. diyorum ki sana farkındasın <laughs> Eğer senin canın... Söz konusuysa tamam Aslan. ben buna evet diyemem. Tamam Aslan da bir ya, sakin ol bir düşünelim bizim bir kızım konuşalım ya. istiyorum ben de. Sen de hemen bir karar verme. Tamam Demin bak ben seninle tartışmayayım. Tamam bence de tartışmayalım tamam, tar zaten. Tamam tartışmayalım. şu an tartışıyoruz şu an ne yapıyoruz biz? Ben zaten bugün şu... anneme çok zor bir konuşma yaptım ne olur Aslan Lan, ya. Bir da... Sen ne? yapma bari. Bir dakika ne dedin sen? Ben sana hayır derken sen gidip kararlarını başka insanlara mı anlatıyorsun? Kendi kararlarımı anlattım. Neyin kendi kararın ya? Tamam. Ya ben tek taraflı davranıyorum. İki günümüz var. Bak, olmaz böyle bir ikna şey atacağım. Tamam. Ben ikna olmayacağım. Bir Her şey. türlü ikna edeceğim. Ben sen. bir şeye ikna olmayacağım. İki günümüz var. Ya ben, Allah ben sakinim Allah be, ama be, kesinlikle ikna olmam. Allah aşkına bambus sultan bir lokmaya. Bak, Allah aşkına. E, i̇stemiyorum, istemiyorum. Sedimle yediğim bici bici de değil bunlar. Ne oldu bakayım? Ya bu değil diyorum. İstemiyorum diyorum. Sezik gibi başımda ötüp duruyor. <laughs> ya aşk olsun sana. Vallahi ayıp ediyorsun. Ellerimle yaptım ben bu son bici sana. Bu neymiş bu? Bakalım bir dadana bakalım bunu. <laughs> Aa bak, barnaklarınızı yiyeceğiniz vallahi. Çünkü herkes bilir, Asuman'ın bicisi gibisi yoktur. Vallahi... Olman, bunu olman. bir tadına... Yavrum, bici, bici al bakalım. Bakayım. Şöyle söyleyeyim ya. ben sana, Adana'da biz böyle bici yiyerek büyüdük. Adana'nın yerel tatlısıdır ha. <laughs> Baba. Abi ne yaptın? Bir kilo şeker atmışın içerisine. Şu kadar kasede bir kilo şeker var. Adamın var ya şekerden götürürsün sana. Devam. Muz yakışmış. Muz ilginç bir fikir. Bence yakışmış yani. Sizin ağzınızın tadı biraz bozulduğu için tabii. Hmm. Bilen bilir çünkü. Asuman'ın bicisi gibisi yoktur ama. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hayatımın en kötü bici. Şey. Devam. Seydim mi müzi birisin istiyorum. Hani benim batık listim. Batık mı? Ee, daha bir tanesini bile gerçekleştirmedik. Baktım az, baktım. Oh. Ver bakayım bana. <laughs> bakalım senin şu batık listine. Kurban olurum sana da. bakalım senin batık listine. Devin yavrum, hazırlanır mısın yavrum hemen? Babaanne, sen de üstüne başına bir şeyler git. Sen, ben, Devin şu anda Adana'ya bici bici yemeğe gidiyoruz ha. Hem de tayyareyle gidiyoruz ha. Hesap mı? Ee, ay! ay yaşasın! Ee. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Adana, Adana, Adana. adana. Babaanne, çabuk hazırlanma. Beni ben delendirme. ha. Adana'ya gidiyoruz ha? Vallahi gidiyoruz. Allah Allah. Yapak mı çılgınlık? Adana'ya gidek mi ya? <laughs> Yapak mı çılgınlık? Daha önce de yapmamız gerekirdi. Babaanne Heh. hazır mıyız? Hazırız hazırız hadi. Adana'ya ha. gidek mi? Hadi gidelim gidelim. Heh. Aslan ben Nedret halaya haber verdim. Sen de istersen anneni arar olur mu? Yavrum tamam tamam dur. Tayyare kaçacak dur hadi. ararız. Ay. Ay, Görüşürüz Turgut. Güle güle. Güle güle. Anneciğim. Ben gidiyorum annemle beraber kal tamam mı? Tamam. Aa sende. Tamam. mı? Tamam mı? Dayıcım. Seher'e ne list yapmış diyorlar. Doğru mu? Oğlum lan. Bana, bana bak bana. <laughs> Oturup babaannemin dedikodusunu senle mi yapacağım ben? Yok dayıcım. Estağfurullah. Estağfurullah. Ne olur yani iki dedikodu yapsam. İncilerin mi dökülür? Ben yani şöyle ağız tadıyla bir dedikodu yapacak birini bulsam ben de rahatlayacağım. Sonuçta sosyal bir ihtiyaç bu. Allah Allah. Bir de bu var ya. Tövbe tövbe. Ha, sizin kemerinizle bağlayalım mı Serhan'ı? Şimdi oldu. Sen niye bağladın şimdi bunu? Biz mi uçacağız? Tayyare uçmayacak mı? Havalanacak ya Tayyare. Ondan dolayı yani tedbir amaçlı bağlaman gerekiyor. Hani arabaya binerken de takılıyoruz kemerimiz. Öyle düşünsün Aynen. Bana bak baban ne? İstiyorsan daha Tayyare havalanmadır. Yani korkuyorsan ben seni memleketi arabayla da götürürüm. Mesele değil. Ben neye korkacağım? o şekilde? <laughs> Sen korkuyorsun pek. Sayın yolcularımız İstanbul'a adına... Bismillahirrahmanirrahim. Gökten beri konuşuyor. Kim konuşuyor? Yok yok yok. Bu kaptan, pilot yani. Kalkış öncesi son kontrolleri yapıyorlar. Hiç merak edilecek bir şey yok. Tayyarenin, tayyarenin, tayyarenin şoförü önde. O konuşuyor. Bak tekrar söylüyorum sana. Gel kalkmadan inelim. Yok yavrum. Ne korkacağım. Yok yok şaka eder. Allah korusun. Ha, gidelim ha. diye. Aynen tamam ha. hadi bakalım. Emin misiniz Seher Hanım? İnebiliriz gerçekten? Yok yavrum yok. Ben tayarıya binmeden ölmeyeceğim. Tamam peki o zaman. crew crew check. Ne diyor? Kalkıyoruz. yavaş yavaş kalkıyoruz artık. Hiç endişelenecek bir şey yok. İyisin değil mi? Ne güzel. Çeneme ne gidiyoruz. Kalkmadık da hala yerdeyiz. Yerde gidiyoruz. <laughs> tamam işte şoföre söyle. Havada da böyle sürsün. Ne oldu? Ne azlandı? Kalkmak üzereyiz Seher hanım Hiçbir şey yok. Rahat edin siz. Şöyle arkanıza ha. Derin derin nefes alın bir şey yok. Birazdan semanda uçacaksın babaanne. Bak işte fıstış gördü mü nasıl yağ gibi bakıyoruz ha? Seher Hanım. Davanı. Davanı. Seher Hanım. Seher Hanım. İyi misin? Ha, ah korkutmayın bizi. Ne olur. İyi bey. İyi misiniz? mi? İyi bey. Ya var ya sana i̇yi. bir şey söyleyeyim. mi? Önce bizi kalpten götüreceksin sana. Bak bilgin olsun. <laughs> Kalp. Zezezezeler zel, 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 ne oluyor. Lanet olsun. Soktunuz beni tenekeye. Ölmeden mezara girdim. Ya sana demedim mi ben uçak kalkmadan önce? İstersen seni arabayla götüreyim. Uçaktan inelim diye. E hadi inek. Yok yok, hadi, yok, hadi. Yok. tamam yok. gördüm. gördüm. İnemeyiz şimdi. Hadi. Bir az kaldı şu zaten. Şöyle şoföre dursun. Ya Balcalı otobüsün mü? Kurban olduğum. Nasıl dursun adam? <laughs> havadayız havada. Tamam. Bir, çok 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 az kaldı. Birazdan aşağıda olacağız. Hiç merak bakayım etmeyin. Tamam. Sarılın bakayım birbirinize. Vaa. Tamam. <laughs> Oh. Bak, hayır bak, tanım beni gelir. Bak bakayım aya bak, güzel, Aşağı güzel. bak bulutlara bak bak. Kaymak bak. gibi kayıyor. <laughs> Seydim beni gezdirip çok iyi davranırdı. Ölmeden evet söz verdiydi. Seni Tayyareye bindirecekti. Bol Hanım, teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Senden de babaanne. Şu sizin bakit listem bir tane maddesilelim mi artık? Tayyare'ye bindik. <laughs> Dünya gözüyle Tayyare'ye binilecek. Heh. Tamam. <laughs> Şimdi sırada bici bici var. Evet. <laughs> ya.